Ya Rab, böyle mi olacaktı benim cennet yurdum? Baktım da etrafıma, yalnızım, ağladım durdum. Bir mana veremedim şu miladi yılbaşına. Şaştım da kaldım Müslümanların vah telaşına. Çevirdim başımı, nereye ettimse bir nazar, gördüm ki hazır yer yer çarşı pazar. Haykırmak gelmişti içimden, seslendim millete. Heyhat, duyuramadım ne Ahmet'e ne Mehmet'e. Ey alemi İslam'ın baş tacı büyük Türkiye! Mukaddesatı unuttun Avrupa diye diye. Yurdumu işgal eylemiş şu garbın safsatası, kiminin maymunu hala kıpkızıl kan akıyor. Şehitlik, gazilik şerefidir Müslümanların. Düşmanlara alkış tutmak işidir alçakların. Şu alçakça yaşayanların aklına yanayım. Gel ölüm gel, neredesin, kanımla yıkanayım. İstemem bu hayatı sultan etseler cihanda. Ölürüm, şerefimle yatarım toprak toprak altında. Ya Rab, hidayet ver, kurtulsun bu millete.